Buyurun Afet Hanım, çok yoruldunuz artık.
Ah canım sağ ol.
Size buyurun.
Sağ olun Bahar Hanım.
Şeker? Şeker.
Sağ olun. Gerçekten çok yorucu bir gündü. Siz de helak oldunuz.
Aa, yok canım.
Biz değil, asıl sen helak oldun Afet. Hazır Kerem uyuyorken sen de dinlenseydin biraz. Yani siz de dinlenseydiniz biraz.
Yo, biz gayet iyiyim. Aman iyiyim, ne olacak işte. Yani ameliyatın iyi geçmiş olması öyle bütün yorgunluğu aldı tabii.
Ne demiş Shakespeare? Sonu iyi biten her şey iyidir.
Güzel.
Ne?
Çocuklar ne oldu?
Yolladım ya hepsini Afet Hanım.
Ha. Hayır, şeyden soruyorum çünkü bunlar geçen sefer de gidin dedik sabahladılar burada. O dersleri var, şey var, sınavlar da var zaten.
Hayır, bu sefer dedim ki onlara eğer bu gece burada kalırsanız öğretmenleriniz sizi coğrafya ve tarihten sözlü yapacak dedim. Lafımı bitirmeden hiçbiri yoktu.
Bunlar buradan semtinden geçmezler artık.
Hastamız kendine geldi. Kısa bir süre için görebilirsiniz.
Ama Kerem'im, Kerem'im uyandın mı yavrum? Ameliyat çok iyi geçti bebeğim. Umduğumuzdan da iyi geçti Kerem.
Öğretmenim.
Keremcim geçmiş olsun.
Sağ olun öğretmenim. Ablamı size bırakmayacağımı söylemiştim.
Ne diyor?
Ablamı size bırakmayacağımı söylemiştim dedi.
Aa, şeydendir o. Narkozdandır. Doktor bey demişti bu narkozun etkisi geçene kadar öyle saçmalar dedi.
Narkozdan böyle.
Tamam o zaman gel. Al bakalım sütünü içeceksin.
Ya abla hastanede ara ver bari ya. Şimdi içeri hemşire girecek. Bütün karizmayı resetleyeceğim ben.
Sen ne diyorsun, aç ağzını resetleyeceğim. Nasıl oluyor, aç. Gel.
Merhabalar.
İşte böyle.
Kerem nasılsın? Var mı sıkıntın?
Vallahi tek sıkıntım ablamın beni pediatri servisinde zannetmesi.
Pediatri mi?
Siz bakmayın ona, öyle gönderme yapıyor. Zorla süt içiriyorum diye çocuk muamelesi yapıyorum diye.
Ablamın geldiği gezegende herkes her yaşta süt içermiş.
Kerem.
Doğrusunu istersen sana zorla süt içirdiği için ablana teşekkür etmen lazım. O ileri yaşlarda görülen kemik erimesinin sebebi kalsiyum eksikliğidir ve bu yüzden süt içmenin yaşı yoktur beyefendi.
Ya bunu iyice koy kafana. O gezegenindeki arkadaşlarına da söyle, tamam mı?
Tansiyon normal doktor bey.
Güzel. Tahmin ettiğimden daha hızlı iyileşecek gibi görünüyorsun Kerem. Güçlü bir bünyen varmış.
Teşekkür ederim.
Bana değil ablana teşekkür et. O sana zorla içirdiği sütler için. Hı?
Ablam, şaka bir yana sana teşekkür ederim. Sen olmasan ben bu ameliyattan çıkamazdım.
Ben ne yaptım oğlum? Alt tarafı sabah akşam birer bardak süt içirdim.
Sütten bahsetmediğimi biliyorsun. Sen benim en önemli yaşama sebebimsin.
Beni ağlatarak süt içmekten kurtulacağını zannediyorsan yanılıyorsun Keramet. Gel bakalım. Ne yollarım benim gezegene seni. Hadi anne, hadi anne buraya, şuraya kadar. Şu. Ha?
Merhaba.
Merhaba. Sizin dersiniz yok muydu?
Dersim öğleden sonra bir uğrayıp Kerem'in son durumu nasıl görmek istedim. Nasıl, iyi misin Kerem?
Teşekkür ederim, iyiyim, sağ olun.
Aslında benim de bu sevk için, rapor için okula gitmem lazım ama.
Ben buradayken siz gidip halledin isterseniz.
Abla ben tek başıma kalabilirim, merak etme.
Yo yo, bir şey istersen başında birinin olması gerekir. Ben buradayım, siz gidip rahat rahat halledin işlerinizi.
Çok teşekkür ederim. Al bakalım bunu iç. Tamam. Bir şey istiyor musun gelirken getireyim?
Sağ ol abla. Yalnız çocuklara söyle benim yokluğumu fırsat bilip haylazlık yapmasınlar.
Ya siz bilmiyorsunuz Emin Bey. Kerem başlarında olmayınca bunlar bir haylaz oluyor, bir haylaz oluyor. Hadi görüşürüz. Çok sağ olun.
Dur dur, sen rahat edemedin, şu yastığı bir düzeltelim.
Yok yok, ben rahatım, teşekkür ederim.
Yo yo, ben de çok kaldım hastanede. İnsan fark etmez ama sürekli aynı şekilde durmak insanın canını sıkar. Gazete, dergi falan ister misin? Senin canın sıkılmıştır.
Sağ olun, istemem.
Peki.
Yiyecek bir şey ister misin? Dondurma filan da alabilirim.
Dondurmayla kandırılacak yaşı çoktan geçtim ama.
Efendim?
Yok teşekkür ederim. Sadece biraz dinlenmek istiyorum.
Ha. Tabii kusura bakma.
Of abla ya. Bıraktın gittin ya beni bu adamla. Ne sohbet edeceğim ki? Karadeniz'de yetişen tarım ürünlerinden mi konuşacağım?
Kerem, futbolla aran nasıl?
Bir süre takımdaki yerimi alamayacağım.
Bu senin.
Bu ne?
Bu oğluma aldığım en son yılbaşı hediyesiydi. Eğer o yılbaşı günü ona araba çarpmamış olsaydı ya da ben çok istediği bu hediyeyi almak için yılbaşını beklememiş olsaydım bu topla o oynayacaktı. Ama şimdi geçmiş olsun hediyesi olarak sana vermek istiyorum.
Öğretmenim ben ne diyeceğimi bilemiyorum.
Bir şey söylemene gerek yok. Sadece içimden geldi.
Bu hayatımda aldığım en anlamlı... Bu hayatımda aldığım en anlamlı ikinci hediye.